Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'da her gün milyonlarca kişi okula, eve ve işe gitmek için yollara düşüyor. Ancak İstanbullular günün her saatinde kendilerini keşmekeşin içinde buluyor. Şahsi araçlarını kullananlar dur kalk yaparak ilerleyebiliyor. Toplu taşımayı tercih edenlerse uzun kuyruklarla boğuşuyor. Bunun sebebi ulaşımda yaşanan sorunlar ve meydana gelen trafik. İstanbulluları çileden çıkartan bu duruma yakından bir göz atalım. Türkiye'de trafiğe kayıtlı 24 milyon 729 bin araç bulunuyor. Araçların 4 milyon 587 bini İstanbul'da kayıtlı. Bu rakam 22 şehrin toplam nüfusuna denk. Navigasyon sistemleri şirketi TomTom'un 2020 yılı raporuna göre İstanbul dünyada trafiğin en yoğun olduğu şehirler arasında 5. sırada yer alıyor. Avrupa'da ise Moskova'dan sonra 2. sırada bulunuyor. Yıl boyunca yoğun saatlerde araba kullanmak için fazladan harcanan zaman 200 saat. Bu 8 güne tekabül ediyor. İstanbul Trafik Otoritmi raporuna göre ise İstanbullular 1 saatin 45 dakikasını trafikte kaybediyor. Bu araştırma yapılırken 112 rotaya karşılık gelen 3 ana hattaki sürüş hızları kayıt altına alındı. Bu hatlar ana koridor ve bunları birbirine bağlayan Doğu-Batı koridoruyla Batı-Doğu koridoru. Elde edilen sonuca göre yoğunluk nedeniyle 10 dakikada ulaşılabilecek mesafeye 35 dakikada varılabiliyor. Sabah 20 km saate gerileyen sürüş hızı akşam 15 km saat seviyelerine kadar iniyor. İstanbul'un nüfusu ise 15 milyon 462 bin. Bu nüfusuyla Avrupa'nın da en kalabalık şehri. Böylesine bir yoğunluğu taşımak için şehirde birçok toplu taşıma alternatifi mevcut. Otobüs, metrobüs, metro, Marmaray ve tramvay toplu taşımanın ana unsurları. Mega kentte her yıl toplu taşıma araçlarında Türkiye nüfusundan fazla yolcu hareketliliği yaşanıyor. Metro ile 262 milyon, tramvayla 116 milyon, otobüsle 301 milyon, metrobüsle 167 milyon, Marmaray'la ise yılda 160 milyon kişi taşınıyor.
İstanbul'un trafik sorunu yalnızca zaman kaybına neden olmuyor. İş, gelir, yaşam, sağlık kaybına da yol açıyor. Peki İstanbullular bu konu hakkında ne düşünüyor?
İstanbul artık yük taşımıyor. İnsan yükünü taşıyamıyor. Toplu taşıma tabii sabahları akşamları kötü.
Yani biraz erken çıkarsam varabiliyorum. Yani bir yarım saat falan erken çıktığım zaman varabiliyorum. Yeri geliyor yarım saat, bir saat metrobüs beklenebiliyor.
Yani sabah işe giderken mesela bir saatlik yola, yani Kayaşehir'den Bakırköy'e bazen 2 saatte gidiyorum.
10 yerine 20 koyarlar, 20 yerine 30 koyar, 30 vasıta koyarlar. Otobüs mü artık, dolmuş mu? Ondan sonra da bir rahatlık olur.
Ben dışarıya çıkmamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar araba kullanmıyorum. Kapıda tutuyorsunuz arabayı. Çünkü çıkamıyorsunuz. Ben o strese girmek istemiyorum. Şu eziyeti çekiyorum. İndi bindi yapıyorum. Çözüm ne?
Bu insanı azaltamadıktan sonra çözüm bulamazsınız ki. Bana göre çok güzel çalışmalar var. Gerçekten güzel çalışmalar oldu İstanbul'da. Ben Marmaray'ı çok kullanıyorum. Bekliyorum, daha tenhası gelince ona biniyorum. Çok kalabalık, iç içe, o sıkışıklığı, o eziyeti çekmektense zaman kaybını göze alıyorsunuz.
Yani yoğunluk bakımından seferler arttırılabilir. Başka seçenek göremiyorum. Yani şu anda 5 dakikada bir mi, 3 dakikada bir mi ne geliyor? 2 dakikada bir gelebilir, 1 dakikada bir gelebilir. Seri bir şekilde ilerleyebilir. Bunun çözümü böyle gerçekleşebilir. İstanbul'da trafik çözülmez ya.
Saat 6'da kalkıyorum. Ondan sonra 2 saat ancak şeye yetişiyorum.
Yani kalabalıktan zaten bir yere gidilmiyor ki. Kalabalık evet, kalabalık çok. Yani bence trenler mi yetersiz, insanlar mı çoğaldı ben de anlamadım. Ayakta kaldığımız oldu, başka treni beklediğimiz oldu. Bağcılar Kabataş'ta hep orada aktır indiriyorlar servis dışı diye.
Şehirde yaşayanların sözleri ve izlemekte olduğumuz görüntüler sorunun giderek büyüdüğünü gözler önüne seriyor. Bu sorunlara son zamanlarda otobüs, metro, metrobüs ve tramvay arızaları da eklendi. Öyle ki yolda kalan otobüsleri vatandaşların ittirmek zorunda kalması neredeyse günlük bir rutin haline geldi. İBB yönetimine göre problemin ana nedeni arazi kullanımı ve ulaşım planlanmasının birlikte yapılmamış olması. Görüşme gerçekleştirdiğimiz İBB Genel Sekreter Yardımcısı Orhan Demir'e trafik sorununa ilişkin yaptıkları çalışmaları, çözüm önerilerini ve İBB yönetiminin engelleniyoruz gibi söylemlerini sorduk.
Trafik kendi başına ortaya çıkan bir unsur değil, yanlış arazi kullanımının ortaya çıkardığı bir sonuç ne yazık ki. Ulaşım altyapısının da önceden planlanması gerekiyor. İstanbul'da şimdiye kadar arazi kullanımı ile ulaşım planlaması birlikte yapılmadı. Yolculukların büyük bir bölümü özel araçlarla, bireysel araçlarla yapılıyor. Bu da trafiği yaratıyor. Şu anda pandemi öncesine göre toplu taşıma yolcuları %20 azaldı ve bu %20 azalan yolculuklar bireysel araçlara kaçtığı için İstanbul'un trafiği daha da arttı. Yol yaparak, kavşak yaparak trafiği çözmek mümkün değil. Çözüm toplu taşıma. Toplu taşımanın içerisinde de raylı sistemlerin toplu taşımanın ana omurgasını oluşturması gerekiyor. İstanbul'un ulaşımı için entegrasyon çok önemli. Entegrasyona çok önem veriyoruz. İkincisi de toplu taşıma araçlarına yönlendirmek için tabii bazı girişimler var. Özel araçla yolculuk yapan insanları toplu taşıma araçlarına yönlendirmek gerekiyor. Özellikle pandemiden sonra toplu taşımadan büyük bir kaçış oldu. Bir yandan altyapıyı geliştirirken bir yandan da ulaşım alışkanlıklarını değiştirecek önlemleri de almak gerekiyor ki bu önlemlerin en başında yolculara olan maliyetini aşağı indirmek ve yolculuk sürelerini daha da kısaltmak geliyor. Yaklaşık bir yıl önce İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi oy birliğiyle İstanbul'a 300 tane metrobüs aracı alınması için bir onay verdi. Kredi bulunması için bir onay verdi. Strateji Başkanlığı'nca Onaylanması gerekiyor. Bir yıldır bu onaylanmadı. Onaylanmadığı için o krediyi kullanıp 300 otobüsü alamıyoruz. KOME'nin yapısı değiştirildi. İstanbul'un ulaşımına ilişkin çok önemli kararları almakta zorlanıyoruz.
İBB Ulaşım ve Trafik Komisyonu Başkanı AbdullahÖzdemir de altyapıya uygun şehirleşmenin olmamasını sorunun kaynağı olarak görüyor. Yeni İBB yönetiminin Büyükşehir Belediyesi'nin teknik kapasitesini çökerttiğini, ulaşımda yaşanan sorunların bu yüzden arttığını savunuyor. İBB yönetiminin engelleniyoruz söylemine de 10 borçlanma yetkisine olduğu gibi evet dedik diyerek karşı çıkıyor.
İstanbul önce altyapıyı sonra şehirleşmeyi değil de önce şehirleşmeyi sonra altyapının ihtiyaç olduktan sonra götürülmesi durumunu yaşamış. Önce şehirleşme olduktan sonra bazı şeyleri yapabilmek, yapabiliyor olmak hem çok maliyetli hem çok zor. Biz 2004 yılında İstanbul'u devraldığımızda ve çok hızlı bir şekilde bu 44 kilometrelik metro ve raylı sistemler toplamdaki ağını hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak hem hükümetimizin, bakanlığımızın yaptığı çalışmalarla 300 kilometreye çıkardık. Halk otobüsleri ve İETT'de önemli adımlar atıldı. Otobüslerin neredeyse tamamı yenilendi. En genç filoya sahip olmada Avrupa'nın ödül almış, birinci olmuş bir İETT'yi biz devrettik yeni yönetime. Bütün alanlarda bize getirilen bütün projelere destek veriyoruz. Bugüne kadar 13 borçlanma gelmiş meclise raylı sistemlerle alakalı. Bu 13 borçlanmanın biz 10 tanesine evet demişiz. Ve bu evet derken de herhangi bir bütçe kısıtlamasına gitmemişiz. Tamamen geldiği gibi onaylamışız. 3 tanesi de şu anda komisyonumuzda bekliyor değerlendirme aşamasında. Bugüne kadar 382 milyar euroluk bir borçlanmaya evet demişiz. 382 milyon euro. 580 milyon dolar ilave borçlanma artı 9.63 milyar Türk lirası. Bugüne kadar 2,5 yılda bir tane otobüs dahi almadı Büyükşehir Belediyesi. Bizim ortalamamız 400'e yakın otobüstü. Birinci nedeni otobüslerin yenilenmiyor olması. İkincisi de bakım ve onarım ihalelerinin çok sıkıntılı oluşu. İstanbul'da hiç bu işi yapmamış, Büyükşehir Belediyesi ile böyle bir tecrübesi olmamış bir şirkete hem de CHP milletvekili olan bir kişinin yakınlığı olan, mali müşavirliğini yaptığı bir şirkete, deneyimsiz bir şirkete siz ihaleler vermeye başlar. Var olan fiyatların da iki katına veriyorsunuz bunu. Artı yan sanayi ürünlerinin kullanıldığı bu ihbarları biz çok alıyoruz. Periyodik bakımlarını da yapmanız gerekir. Bununla ilgili bir araştırma komisyonu kuruldu. Ekrem Bey veto etti. Bir ay sonrasında tekrar bu komisyon kuruldu. Kaç tane ihale yaptınız diye kuruma yazı yazdık 1,5 ay önce. 3 Kasım'da sadece 45 dakika, yarım saat 45 dakikada hazırlanacak bir Excel tablosunu bile halen göndermediler. Bitmiş olan metrolarında asansörlerinde problem yaşanıyor. Bunlar çok aslında basit, teknik ekiplerle düzenli bir şekilde yapılabilecek işler. Sinyalizasyon sistemi denilen bir sistem vardır. Bu tramvayların ilerlemesini sağlayan bir sistemdir. Aselsan ve TÜBİTAK'ta hükümet tarafından karşılıklı metro sinyalizasyonunu üretme ve İstanbul'da bunu ilk defa kullanma çalışmasını Başlatmıştık. Fakat yeni yönetim görevi devraldıktan sonra maalesef Büyükşehir tarafı bu işi akamete uğrattığı için bu yenilikten İstanbul mahrum oldu. 15 aydır bu otobüslerin sarıya boyanmasından başka bir şey yapmadılar.
İstanbul'da stressiz ve zamanında gerçekleşen bir yolculuk ne zaman mümkün olur meçhul. Ancak çözülmesi gereken en önemli sorunlardan birisi olduğu gerçek.
Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'da her gün milyonlarca kişi okula, eve ve işe gitmek için yollara düşüyor. Ancak İstanbullular günün her saatinde kendilerini keşmekeşin içinde buluyor. Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'da her gün milyonlarca kişi okula, eve ve işe gitmek için yollara düşüyor. Ancak İstanbullular günün her saatinde kendilerini